İbrahim Karagül. Trump kazanır, kıyamet kopar. Bütün başkentler Amerika'da olağanüstülük bekliyor, Türkiye'de. 5 Kasım'da Amerika seçimleri var. Normalde Türk ve dünya medyası seçime bir yıl kala teyakkuza geçer, aylarca zihinlerimizi bombardımana tabi tutar, sabah akşam Amerika'dan seçim yayınları yapardı. Semboller, imajlar, tavırlar, söylemler, Büyük Amerika vurgusu için kullanılabilecek her şey içeride pazarlanırdı. Medyanın Amerika temsilcileri büyük laflar, hikmetli çıkarımlar, ceviz kabuğunu doldurmaz açıklamaları büyük anlamlar yükleyerek verip dururdu. Beyaz Saray Basın Ofisi. Büyüklük zihinlerimizde, yenilmezlik ezberimizde, mükemmellik imajımızda. Bir gün ben de Beyaz Saray Basın Ofisi'ne gittim. Devasa bir yer, etkili bir kürsü, dünyaya nizam veren salon olarak bildiğimiz o yerin gerçekte küçücük bir salon olduğunu gördüm. O büyülü havadan hiçbir eser yoktu, salaş, bakımsız bir yerdi. İşte o zaman büyüklük kavramının zihinlerimizde olduğunu, yenilmezlik büyüsünün ezberlerimizde olduğunu, mükemmellik vurgusunun imajlarımızda olduğunu kavradım. Ulusların, devletlerin, yönetimlerin, rejimlerin, siyasi elitlerin, güç için öne çıkmaktan çekinenlerin nasıl da başka bir gücün gölgesinde kalmaya hevesli olduklarını anladım. Güçlü lider profili, büyük tarih sıçraması. Bizi rehin tutan şey güç değil, zihinlerimizdeki duvarlardır. İşte bu yüzden tarih yapıcı, coğrafya inşa edici güçlü lider profillerinin ulusları nasıl da büyük sıçramalara taşıyabileceğini, bunun nasıl da mümkün olduğunu bir kez daha anlamış oldum. Türkiye, büyük imparatorluklarıyla, coğrafya, harita formatlarıyla, yüzyıllardır kesintisiz devam eden siyasi genetiğiyle bir kez daha gözlerimin önünden geçti. Son 20 yılın güç inşasının ve güçlü liderlik profilinin coğrafyayı nasıl da değiştirebileceğini, değiştirdiğini bir kez daha düşündüm. Hiçbir şeyi reddetmiyorum, gerçeklikten kopuk hayaller kurmuyorum ama bizi rehin tutan her şeyin aslında güç değil, semboller olduğunu, zihinlerimizdeki kalın duvarlar olduğunu artık anlamamız lazım. İmparatorluğun çöküşü, askeri şantajdan başka hiçbir şeyleri kalmadı. Amerika seçimlerine 5 gün kaldı. İlk kez kimseden ses yok. Kimse umursamıyor. Haber değeri bile yok. Televizyon yayınları yok. Çok bilmiş kahince yorumlar, zihinsel operasyonlar yok. Neden?
Amerika tapınması sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde yerle bir olmuş, bitmiş görünüyor. Çünkü biten aslında Amerika'nın kendisi. Dünya henüz bunu kabullenmekte zorlanıyor. Her yerde Amerika üsleri ve askerleri gördüğü için bir illüzyona inanmaya devam ediyor. Ama aslında bir imparatorluğun çöküşüne tanık oluyoruz. Ve bu nesil bunu görecek. Diplomatik kredisi bitmiş, uluslararası itibarı kalmamış, dünyaya liderlik etme gücünü kaybetmiş, ekonomik anlamda terör uygulayan ülke görünümüne girmiş, en önemlisi de geleneksel büyük müttefiklerini kaybetmiş bir Amerika var ortada. Ve dünyanın ezici çoğunluğu böyle bir ülkenin elinde bulundurduğu askeri güçten endişeli. Bu gücün sorumlu kullanıcısının kalmadığını, insanlık için çılgınlıklar yapabileceğini biliyor. Çünkü Amerika'nın elinde askeri şantaj ve baskıdan başka hiçbir inandırıcı güç kalmadı. Küresel terör işletmeciliği Amerika'yı çöküşe sürüklüyor. Artık sıkı müttefikleri terör örgütleri, dünyada ilk kez devlet terör örgütlerini kendine resmi ve stratejik ortaklar ilan etti. Bunun başka örneği yok. Biz hala terörle mücadele ederken onlar terör örgütleri eliyle bizi vuruyor. Kavramamız gereken gerçek bu. Küresel terörizmle mücadele adı altında yeryüzünün her köşesinde terör örgütleri kurdu ve işletiyor. Bunun dışında İsrail'le birlikte tüm unsurlarıyla açık bir soykırım yürütüyor. Irak ve Afganistan'da uyguladığı kitlesel kıyımları, Bagram ve Ebu Ghraib'de uyguladığı korkunç insanlık suçlarını bugün İsrail'le birlikte Gazze'de, bizim coğrafyada uyguluyor. İnsanlığın ortak vicdanını çoktan kaybetti. Eğer askeri gücü olmasa AB ülkelerinin önemli bir kısmı Amerika'dan yüz çevirecektir. Onlar bile artık Amerika için sağlam müttefik değil. Bu gerçeğe de yakında tanık olacağız. Trump bu seçimi kazanacak ve büyük kavga başlayacak. Şu anki duruma göre Trump seçimi kazanacak. Olağanüstü bir manipülasyon, seçim yolsuzluğu olmazsa bu böyle olacak. Ancak 2020'de gördüğümüz seçim yolsuzlukları, seçim sonrası kongre baskınları, Amerika'daki iç hesaplaşma eğilimleri bu seçimlerde seçim sonrasında çok daha güçlü bir şekilde yaşanacak. Muhtemelen bütün dünya trajik bir Amerika tiyatrosunu hep birlikte izleyecek. Dünyanın süper gücünün nasıl kendi içinde çatışmalara sürüklendiğini, Amerika iç hesaplaşmasının onu nasıl da güçten düşürdüğünü, iç çatışma halinin nasıl da normalleşeceğini görecek. Kim kazanırsa Türkiye'nin lehine olur. Coğrafyamızın lehine olur. İsrail'e destekte bir değişiklik olur mu? Herkes seçimin bu sonuçlarına odaklandı biliyorum. Normal bir seçim sonrası olsaydı hiçbir şey değişmeyecek derdim ama değişecek. Sistemle hesaplaşma mı, Amerika perestroikası mı?
Çünkü bunlardan daha önemli bir şey var. Trump kazanırsa ki kazanacak, bir Amerika perestroikası izleme ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü Trump'ın sistemle hesaplaşma gibi esaslı bir hedefi var. Belki de tarihe atacağı en önemli imza bu olacak. Bu da küresel güç haritasında olağanüstü değişikliklere neden olacak. Muhtemelen yerleşik sistem iktidarı devretmek istemeyecek. İşte çatışma tam da burada başlayacak. Böyle olunca da Amerika kendi içine odaklanınca da dünyanın geri kalanı başka bir harita üzerinde hızlanacak. Türkiye'nin ve dünyanın belli başlı güçlerinin Amerika seçimleri çerçevesinde sadece buna odaklandığını düşünüyorum. İsrail'in seçim öncesi vurabildiğim kadar vurayım, yayılabildiğim kadar yayılayım, sonrası meçhul aceleciliğinin sebebi de budur. Olağanüstü değişiklikler bekliyorum. Öyleyse Amerika seçimleri sonrası Çin'in, Rusya'nın, Türkiye'nin, AB ülkelerinin geleneksel ittifak halkalarının pozisyonlarında olağanüstü gelişmeler bekleyin derim. Nihayetinde bizzat kendi istihbarat teşkilatları tarafından ajan ilan edilen, tehlikeli görülen, güvenilmez muamelesi yapılan, Amerika sistemik güçleri tarafından dışlanan, yadırganan, aşağılanan bir Amerika başkanı olacak. Peki Amerika seçimleri neden kimsenin ilgisini çekmiyor? Evet, Amerika cazibesini kaybetti ama bence Amerikan tarihinin en önemli seçimlerinden biri yaşanacak. Hem onlar için hem de bütün dünya için olağanüstü bir kırılma bu seçimlerin sonucuyla başlayabilir. Bence geleneksel Amerika seçim izleyicileri bu güç kırılmasının nasıl yaşanacağını henüz kavrayamadı. Eminim bütün başkentler sadece bunu bekliyor. Büyük tiyatro başlayacak. Herkes bu tiyatroyu bekliyor. İyi seyirler. İbrahim Karagül, Yeni Şafak. Mehmet Beyhan, TUSAŞ'a yapılan saldırı. Bilindiği gibi geçen hafta çarşamba günü PKK terör örgütü Ankara'da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'ne saldırı düzenledi. Bu saldırının zamanlamasını dikkate aldığımızda PKK terör örgütünün silah bırakmayacağını anlıyoruz. Zira MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin salı günü tarihi öneme sahip meclis grup toplantısında Öcalan örgütü lağvettiğini meclisten açıklasın çıkışı sonrasında bu saldırı gerçekleşti. Tıpkı 90'lı yılların başında dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın Kürt sorununu siyasi yolla çözelim önerisinden sonra Bingöl yolunda silahsız 33 erin şehit edildiği gibi. Tıpkı çözüm sürecinde kaza süsüyle olay yerine çağrılan polise alçakça kurulan pusuyla şehit edildiği gibi. Geçmişte yaşanan bu acı tecrübelerden sonra Sayın Bahçeli'nin tarihi çıkışını görünce acaba süreci sabote etmek için PKK'ya tekrar terör eylemi yaptırırlar mı diye endişelenmiştik.
Bu endişemizi geçen haftaki yazımızın son paragrafında şöyle dile getirdik. Önümüzdeki süreçte Türkiye'ye yönelik önce terör saldırıları, ardından toplumsal kargaşa çıkartma girişimleri başlatabilirler. Daha yazımızın mürekkebi kurumadan aynı gün öğleden sonra TUSAŞ'a alçakça saldırdılar. Arap Baharı'yla hem Suriye'de hem de Irak'ta devlet otoritesi zayıflayınca PKK'yı güçlendirdiler. Gerçi PKK'nın Suriye'deki varlığı yeni değildi ama Türkiye'nin komşularla sıfır problem projesinden sonra Suriye tehdit olmaktan çıkmıştı. Arap Baharı sonrasında Suriye tekrar tehdit olmaya başladı. PKK'nın ipini elinde tutanlar medyalarında IŞİD'i bahane ederek terör örgütüne hem silah hem de istihbarat desteği sağlıyorlar. Önce IŞİD mensuplarını kafa kesen, kadınları cariye olarak satan, insanları diri diri yakan, dehşet saçan mahluklar olarak dünya kamuoyuna gösterdiler. Ardından aynı medya kaynakları PKK'lı teröristleri de melek gibi gösterdiler. IŞİD'i nefretin nesnesi, PKK'lı teröristleri de iyilik meleği gibi gösterdiler. Böylece PKK'lı teröristleri IŞİD'le mücadele etmiş gibi göstererek prestijini yükselttiler. Tabii IŞİD'i bahane ediyorlar, onların asıl düşmanlığı İslam ve Türkiye'dir. Özellikle 7 Ekim'den sonra İsrail'in Filistin'e yönelik başlattığı saldırıları çıktığımız bütün kanallara bu mesele sadece Hamas ve İsrail arasında bir mesele olmaktan çok bölgesel bir dizaynın parçası olduğunu söylemiştik. Ne yazık ki gelişmeler de öngörümüzü teyit etmekte. Zira İsrail'in yayılmacı ve saldırgan politikaları PKK terör örgütüne alan açmaktadır. Ancak PKK'ya açılan her alan en başta Kürtlerin felaketi olacaktır. Zira İsrail'in temel amacı Fırat'ın kenarına yerleşmektir. Fırat'ın kenarında en çok Kürtler yaşamaktadır. Eğer bir gün İsrail bu amacına erişirse, bugün Filistinlilere hangi vahşeti yaşatıyorsa aynısını Kürtlere yaşatacaktır. O zaman Kürtleri İsrail'e karşı kim koruyacak? Avrupa mı, Amerika mı? Bunu PKK terör örgütüne sempati duyan Kürtlerin düşünmesi gerekir. Her zaman vurguladığımız gibi mesele ciddi ve derindir. Mehmet Beyhan, Milat.